KABEYİ ŞERİFTE ÇALIŞAN TEMİZLİK EKİBİ hızlı ve kıvrak hareketleriyle renkli görüntülere sahne oluyor. Ellerinde fırça, çek pas ve çöp poşetleriyle dakikalar içinde Kabe'nin tavaf alanı böyle temizleniyor.
Normalde temizlikçi deyince şöyle bir bakarlar bizim ülkede ama burada temizlikçi olmak bambaşka bir duygu. Suudi Arabistan'ın temizlik görevlileri tamamen gönüllülerden oluşuyor. Öyle yüksek meblağlarda para bekliyorsanız bu iş için sakın beklemeyin. Çünkü o kadar yüksek meblağda para dahi verilmiyor. Orada temizlikçilik yapmak tamamen gönüllülük esasına dayalı. Pakistan, Arnavutluk, Azerbaycan, Türkmenistan gibi ülkelerden gelen Müslümanlar orada temizlik görevine talip oluyor. Peki siz bu iş için gönüllü olmak ister miydiniz? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın.